Valla şimdiye kadar böyle bir video yapmadım ama yapayım. Allah belanızı versin sizin ya. O yalan haberleri yapan, o babadan o çocukları ayıranlardan Allah belanızı versin. Nasıl insansınız siz ya? Sırf reyting yüzünden kalkıp bir yalan haber yapıyorsunuz. Takipçi kasmak için kötü kötü başlıklar atıyorsunuz. Bak ben sizin kadar basit insan değilim ha. Ben e, kalkıp da şey yapmıyorum. İsminizi zikretmiyorum bile. Çünkü sizin isminiz zikredilecek gibi bir e, kurum değilsiniz siz. Siz çok basit, sıradan, e, yalan dolanla e, bir şeyleri yürütmeye çalışan insanlarsınız. Benden ne istiyorsunuz ya? İnsanları iyilik yapmaktan korkutuyorsunuz artık ya. İnsanlar iyilik yapmaya korkuyor. Benimle ne uğraşıyorsunuz ya? Niye uğraşıyorsunuz benimle? Hayırdır, bir derdiniz mi var? Bir kuyruk yaranız mı var? Sizden korkmuyorum ha. Hiçbirinizden korkmuyorum. Hiçbirinizden. yetmiş yaşıma gelmişim. Ben o sesi çıkmayan dünya kadar bağımlı annesinin sesiyim. Siz kimsiniz? He? Masanın başında oturmakla bu işler olmuyor. Siz o çocukları babalarından ayırdınız ya. Allah aynı acıyı sizlere de yaşatsın İnşallah. Başka da bir şey demiyorum. Ben yoluma devam ediyorum. Sizden de korkmuyorum. Korkmayacağım da. Cezaysa cezaevine de giderim. Ben gene yolumdayım. Herhalde birilerinizin kuyruğuna bastım. O kadar zorunuza gitti iyilik yapmak, değil mi? Kendiniz bir şey yapmazsınız. Ondan sonra da yapanlara da engel oluyorsunuz. Pislikler.